Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni oyuncusu Nanuka'dan yeni kareler geldi arkadaşlar. Başarılı ve çok sevdiğimiz oyuncularımızın en güzel ve en özel görüntülerini, setten gelen birbirinin ardıyla muhteşem kamera arkası paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.